FaceManji sınıfına hoş geldiniz. Lütfen abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim.
Herkese selam arkadaşlar. Zula'da toplu kart iade sistemi geldi ve çok güzel. Yani toplu kart iade sistemi derken elimizde birikmiş olan işte silahlarımızın desteler oluyor ya fazladan. İşte ne bileyim aksesuarları. Kart iade sistemi vardı ya. Kart iade sisteminde ne oluyordu? Buradan işte giriyorduk. Rastgele basıyorduk. İşte diyordu ki herhangi bir aksesuar ya işte deste veriyordu. Yani desen işte vesaire onu veriyordu. Ama şimdi çok mantıklı bir şey yapmış. Toplu kart iade derken yani bunları jetona çeviriyoruz arkadaşlar. Yani jeton olarak jetona çevirdikçe, jetonlarımız biriktikçe jeton marketten hemen kart jetonu diye bölüm var. Buradan gelip mesela ben en çok şu hoşuma gitti. Haberci kartı, yani kral deste veriyor ya, çok güzel. En azından ZP, bak ZP kasası isteyenler için neymiş? 990 adet. Yani bunlar çok rahat geçeceksiniz. Eğer çok oynadıysanız zaten çok aşırı fazla aynı desteden çıkıyor. Aşırı fazla, aşırı derecede aynı desteden çıkıyor. Yani ben bunları hep iade etmekle hiç uğraşmadım. Gereksiz, çünkü iade ederken de hiçbir zaman istediğim gelmedi. O yüzden hiç uğraşmadım. Yani uzun zamandır uğraşmadım. Bir kere yapmıştım galiba. Yani çok güzel olmuş. En azından isteyen istediğini alabilecek. Şuradan da ya haftalık değişir diye umuyorum ama değişmezse de bile 150 Zula altınıyla bu listeyi değiştirebilirsiniz, yenileyebilirsiniz. Ama şunlar bile başlı başına, hatta ben biraz bozdurdum. Yani daha doğrusu <laughs> tabiri caizse paraya çevirdim, jetona çevirdim. Buradan aldım hatta iki tane. Hemen bir bakalım nasıl. Buranın direkt giriş yöntemi var mı? İnan bilmiyorum. Ben bu şekilde giriyorum. Belki vardır. Çok ilgilenmediğim için bu tarafla. Ya özelleştirden geldim. Toplu kart iadeye giriyorum. Buradan arkadaşlar zaten bütün yaygın, seyrek, nadir, efsane ya destan, en azından bunları bile ayırmamışlar. Hepsini kapsamışlar. Mesela yaygından ne kart başına ne veriyor? Hemen bakalım.
Hemen kart başına ne veriyor? Bir tane fazla yokmuş. Neyse, çok kullandığım bir şey değil. Mesela yaygında kart başına bir jeton veriyormuş. Seyrekte kart başına 2 jeton veriyormuş. Nadir'de 3 jeton, mantıklı. <laughs> Sırayla gidiyoruz herhalde. Bunda da muhtemelen buradan 5, efsanede 5'i atladı. Destansı da 10'a atladı. Efsane yaptık mı ya? Efsane. Ha, efsanede 5. Destansı da 10. Elitte o. Elitte 25. Dikkat etmemiştim önce oyunu aldım ama. Eşsizde de 50 adet. Yani siz yaygından ne kadar çok verirseniz tane başına bir kart, seyrekte, yani anladınız ya, işini uzatmayayım. Bu şekilde değerlendirebileceğiz arkadaşlar. Çok güzel. Mutlaka sizde de vardır. Yani fazlalık fazlalık vardır. Yani her karttan, yani birer, ikişer, üçer her silaha ait buradan veyahut da beğenmediğiniz de olabilir. Yani illa fazlalık değil, beğenmediğiniz olanın hepsini iade edebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir şey yapmışlar. Ben mesela iki tane varmış. İade ettim. Bundan da iki tane varmış. İade edeceğim. Ne yapacağım şimdi buradan? Burası ne? Allah'ım burası ne olduğunu ama şurada birikiyor şu an. Hemen fazlalıkları iade edeceğim. Ha, beğenmediklerim de var tabii ki ama şimdi öyle özenmek istemiyorum. Özenerek Elit serisindeyim mesela. Elit serisiymiş burası. Hemen koydum. Bakın burada 1, 2, 3, 5, işte 10, 100, vesaire vesaire. Yani burada birikiyor arkadaşlar. Yani çok güzel olmuş. İnşallah sizde bol bol vardır. İade etmemişsiniz. En azından işinize yarar. Çok güzel ya. Şimdi bu şekilde arkadaşlar biriktirdiğiniz, üşenip de benim gibi iade etmediyseniz, çünkü iade ediyorsunuz, uğraşıyorsunuz, bir bakıyorsunuz yine aynısı gelmiş. Yani bokun laciverti gelmiş. O yüzden ben hiç uğraşmak istemiyordum, uğraşmıyordum da ama şu an uğraşırım. En azından değecek bir adım atılmış. Yani bunu uğraşmak için, yani tek tek böyle cımbızla uğraşıp ayırmam için gerekli bana morali, motivasyonu vermiş yani. Kart, jeton alıyorum kardeşim. En azından istediğim kasayı alabileceğim. Şimdi FNFL fazlaymış. Fazla, güzel. Tabii ki siz beğenmeklerinizi de atabilirsiniz. Ben de beğenmeklerimi atacağım ama şu an için kafa yormuyorum. Mesela Razer'dan 3 tane ne yapacağım bunu? Bunun fazlasını kullanamıyorum ki. Eskimiyor ki sonuçta. Ama Zula duymaz. Bir de eskitme getirirler. Bozuldu, kırıldı.
Burada ne var? Şöyle gidelim Groza. Çok güzel. Kullandığım bir şey yok aslında. Bunların hepsini de verebilirim de. Takım bozulmasın. Amaç bu. O yüzden. Şundan bile var. Şundan bile var. Yani fazla fazla. Ne yapacağım ben bunları, değil mi? Bir amacı yok. Sonuçta bir tane taktım, kullanabiliyorum. Şunlar da şunlar. Şimdi arkadaşlar ufacık Akdeniz'e alıyorum ama hemen şöyle ufaktan rastgele de yapmak istemiyorum. Dediğim gibi takım bozmak istemiyorum. Şöyle şundan da koyduk. Şundan da olsun. Bundan da olsun. İnspektör. Bakın hemen 2 dakikada ne kadar biriktirmişiz ona bakacağız. Fatih. Şunlar. Şeytak. Oo, ne yapacağım ya? Çok fazla. PSL 1. <clears throat> Aslında bunlar böyle bir karışık değil de 3 tane X3, 5, 3 işte ne bileyim X4, X5 gibi üstünde olan olsa en azından gözümde kaymaz böyle 2 saat yazıları okuyacağım diye uğraşmam. Kaçırmamak için. Neyse arkadaşlar işte bu şekilde verdikten sonra bakın şuraya 420, 450, 50 ne yaptı? Yani kapataslak iade edeceğiz. Tamam. Jeton girelim. Ne kadar olmuş? 1066 tane mesela. 1066 tane. Yani ne alabilirim? Bunu alabilirim. Yani bunu alabilirim. Tabii ki daha çok var bende. Sizde de mutlaka vardır. Yani değerlendirin. Çok güzel olmuş. Zula'yı tebrik etmek lazım bu konuda. Ha, silahlar için bir şey diyemeyeceğim. Denemedim ama ya çok bir şey değişeceğini sanmıyorum. Yani ya bu AK'nin yandan yemişi. Orijinal bildiğim kadarıyla normalde yerli üretim RS pompalı tüfek, yani bildiğin saçma atan bir silahtı ama buraya normal mermi atan mı getirmişler, ne yapmışlar? Vallahi incelemedim bile ama belki birazdan girer kendim bakarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir like'ınızı alırım inşallah. Bir daha abonenizi alırsam daha mutlu olurum.
Teşekkürler herkese. Zula'ya da teşekkür ederim. İlerleme kaydettiği için. Sağ olsunlar, var olsunlar. Siz de sağ olun, var olun. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hadi. Hadi. Olacak. Tebrik ederim. Videonun sonuna geldiniz. Ekranınızın sağ ve sol tarafında bulunan FaceManji menümüzden istediğinizi seçebilirsiniz.